Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte hesap tanıtımı oynayacağız. İlk hesaptan başlayalım. İşte 32 savaşçısı var. Şey box böyle bir hesap. İşte gördüğünüz gibi savaş kutusundan Crow çıkardım bu hesapta. Ama videolarımı atmadım daha henüz. Search var, Byron var. Bu var abi. Sıradaki hesaba geçiş yapalım. Arkadaşlar sıradaki hesap. Swag. Hesabım işte şöyle bir şey var. Bunun da 32 savaşçısı var. Bakalım Byron, Max, Mortis, Sprout, Gil, Colette var. İşte böyle hesap. Şansımı bir deneyeyim bakayım. Tabii ki de gelmez. Günlük fırsatlardan hiç karakter gelir mi ki? Oo, Mortis 49'a düşmüş gece cadısı. Oo, ben burada bu kadar kastım mı ya? Hiç hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki hesaba geçelim. Ve sıradaki hesaptayız. Ege ve Kuzey hesabındayız. Bunda da benim kupayım 36. kademeye geldim. İşte burada jetonlar var işte böyle. Arkadaşlar yalnız burada kulübüm gece. Böyle altlara ini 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 beni görebilirsiniz. Ege ve Kuzey. Buradan çok hesap videoları çekeceğim. Yakında ve sıradaki hesaba geçelim. Ve burada son hesabımız. Bakıyoruz hesabımıza ve Papi. Arkadaşlar bu benim normal ana hesabım. Supposed gelmiş dükkana. Alright. Ben bundan en fazla bundan kasıyorum. Ve arkadaşlar 14.000 kupaydı. Bakın arkadaşlar 14.000 kupaydı eskiden. Hesap düştüm. Hesabımı düşürmüşler. Neden düşürdünüz? Sandy, Search, Kill. Bu var işte. Colette var. Biz Spike ve bunlar en özelliği Sprout. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.